Irak bugün neredeyse çökmüş durumda. Şehirleri tarumar edilmiş bir Suriye. Neden biliyor musunuz? Kardeşliklerini unuttukları için. Birbirlerine düşüp Arap, Kürt, Türkmen, Sünni, Şii, Nusayri, Hristiyan dedikleri için. Türkiye bütün bu çalkantılar içinde bir istikrar adası. Biz bunu her şeyden önce kardeşliğimize borçluyuz. Biz bunu demokrasimize borçluyuz. Biz bunu atalarımızdan aldığımız kültüre borçluyuz. Çözüm süreci herhangi bir konjektürel çaba değildir. Çözüm süreci bir seçim kazanmak ya da kaybetmemek için açılan bir yol değildir. Çözüm süreci tarihtaşlığın vatandaşlıkla buluştuğu, kaderdaşlığın tesis edildiği bir süreçtir. Çözüm sürecinin omurgası ortak tarihimizdir. Çözüm süreci milletin malıdır, milletin geleceğidir. Ne olursa olsun kardeşlik yolunda başlattığımız çözüm sürecini başarıya ulaştıracağız. Herkes adalet içinde bu topraklarda hayat sürecek. Barış hepimize emanet. Bu ülkeyi başı dik, onurlu, özgür insanların yeni Türkiye'si yapacağız. Çünkü biz inşa etmeye, ihya etmeye, onarmaya, beraber olmaya geliyoruz. Çünkü sizin varlığınız bizim varlığımızdır. Hebuna ve hebuna meye. Eğer buralarda huzur varsa Türkiye'nin her yerinde huzur olur. Bu baş bu gövdedeyken, bu yürek bu bedendeyken Allah şahittir ki Kürt-Türk ayrımı yapılmasına izin vermeyeceğiz. Allah yolumuzu açık etsin, menzilimizi hayır eylesin, akıbetimizi hayır eylesin.